C H P'li Şişli ve Büyükçekmece belediyeleri Avrupa Konseyi tarafından verilen şeref bayrağı ve şeref plaketi ödüllerine layık görüldü. Peki bu ödüller ne anlama geliyor, kimlere veriliyor? Bu konuları konuşacağız. Her iki belediyenin başkanları da yayın konuğumuz. Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin. Sayın Keskin, hoş geldiniz. Tebrikler efendim.
Hoş bulduk. Herkese sevgiler sunuyorum, saygılar sunuyorum.
Evet ve bir diğer konuğumuz Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün. Kutlarım efendim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar K R T.
Teşekkürler. Sayın Keskin, sizinle bir başlayalım isterseniz. Şeref bayrağı verildi Şişli Belediyesi'ne. Ee, nedir, ne anlam taşır, kimlere verilir? Çünkü kırk yedi ülkenin yerel yönetimleri arasında e, seçim yapılıyor ve o şekilde ödüllendirme gerçekleştiriliyor. E, şeref bayrağı nedir, ne anlama gelir? Sizden dinleyelim.
Şimdi Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nin bin dokuz yüz elli beşten bu tarafa bunu müracaat eden belediyelere verdiği ödüllerden bir tanesi. Bunlar dört kapsamda ele alınıyor. Biri Avrupa Diplomasisi, işte bizim şimdi aldığımız şeref bayrağı, şeref plaketi ve Avrupa ödülü. Bizden daha önce sevgili Hasan Akgün arkadaşım bu ödülleri almıştı. Şimdi biz de ilk defa ikincisi olan bu ödülü Şişli Belediyesi olarak müracaat ettiğimiz, yani yirmisin, yirmi Mart'ta müracaat, yirmi Ocak'ta müracaat etmiştik ve bu müracaatımız sonucunda da bir değerlendirme heyeti var. Onlar tarafından takdir edildi.
Evet, peki Şişli Belediyesi'ne öne çıkan unsur neydi? Yani neye göre veriliyor bu ödül? Hangi kriterler aranıyor?
Bu ödüller bir kere bir yerel yöneticilerin işte Avrupa Birliği ile, dünya ile olan ilişkileri, buradaki diğer sivil toplumlarla olan ilişkileri, farklı kesimlerden insan topluluklarına vermiş oldukları değer ve hizmetler, birçok kriteri var ama en önemli kriterleri bizim bugüne kadar Şişli Belediyesi olarak bölgemizde yaşayan farklı kesimlerde olan insanlara çok eşit, adil ve sürekli olan hizmetlerimizin, bunu da yine Avrupa Birliği parlamentosuna tabi olan buradaki ülke temsilcileriyle de sık sık görüşerek hem Avrupa'daki gelişmeleri hem dünyadaki gelişmeleri takip ederek kendimizi anlatıp ifade ettiğimiz için böyle bir ödüle layık görüldü.
Evet, e, Sayın Akgün, siz de Büyükçekmece Belediyesi olarak şeref plaketi aldınız. Herhalde e, az önce Sayın Keskin de bahsetti, dört aşamadan oluşuyor diye. Bir üstü de Avrupa ödülü sanırım, değil mi?
Doğrudur.
E, evet, peki şeref plaketi ne anlama geliyor?
Doğrudur.
E, bu plaket kimlere veriliyor? Hangi kriterler aranıyor?
Ben, ben de e, yeni belediye başkanımız sevgili Muammer Keskin Başkanımı çok başkanımı kutluyorum. Yani Şişli'yi kutluyorum, değerli Muammer Başkanımı kutluyorum. Çünkü bunlar önemli, özellikle Avrupa dünyasında çok önemli e, faaliyetler. E, dört tane ödül var. Bunlar işte ilk ödül esasında beştir ödül. Bir tanesi de on iki yıldız, on iki Yıldız Avrupa Kenti ödülü, ödülü de var. Bu ilk ayaktır. E, bunu e, dünyada, Avrupa'da kırk yedi ülke içerisinde on iki Yıldız Avrupa Kenti ödülünü sekiz kez üst üste alan e, Avrupa'daki tek belediyeyiz. Ondan sonra iki bin on beş yılında Avrupa Diploması ödülünü aldık. Daha sonra Şeref Bayrağı ödülünü aldık. Bu sene de bize Avrupa e, Şeref Plaketi ödülünü layık gördü Avrupa Konseyi Parlamentosu. Bunlar niye, neden verilir? Muammer Başkanımın e, bu ila, e, açıklamalarına ilave şunları biraz daha biraz daha ben açayım, e, biraz daha bilgi aktarayım müsaade ederseniz.
Tabii ki buyurun.
bin dokuz yüz, biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Türkiye'nin de kurucu üye olarak katıldığı Avrupa Konseyi kuruldu. E, kırk dokuzda kırk yedi ülke kurdu. Bu aynen devam ediyor. Ben de yaklaşık yirmi yıldan beri Avrupa Konseyi'den e, Yerel ve Bölgesel Kongresi'nin Türk Milli Delegasyon üyesi olarak bunu yakından takip eden belediye başkanıyım. Eski bir e, eski kişi olarak daha çok eski e, bir e, süremiz geçti orada. Daha doğrusu eskiden bu yana çok önemli bir süremiz geçti. E, gerçekten de demokrasinin, insan hak ve özgürlüklerinin e, kalbinin attığı yerdir Strasbourg Avrupa Konseyi, Brüksel. Ama ben Avrupa Konseyi'nde çalışıyorum, Strasbourg'da çalışıyorum, Avrupa Kongresi'nde çalışıyorum. Burada şunu gördük, e, insan haklarının, demokrasinin e, evren, evrenselleştikçe, demokrasi yükseldik, yükselttikçe e, insanın insana yakışır, insan onur ve haysiyetine yakışır yaşam biçimini yakalıyorsunuz. E, hep bunu kafamızda yoğurduk. Hep, hep hedefimiz bu oldu, hep de bu olmalıdır. Bu nedenle belediyemizde en azından yerel demokrasiyi nasıl güçlendiririz, nasıl kalkındırırız? Yerel demokrasi deyince burada nedir, İstanbul'da nedir, Türkiye'de nedir? Hep bunları yirmi yirmi beş yıldan beri ben takip ettim, gözledim, uygulamaya çalıştım. Dolayısıyla sonra baktım ki bu ödüller veriliyor. Bu ödüllerin verilmesinin sebebi de bir, e, yerel yönetimi e, Avrupa e, yerel yönetimler özellik şartına göre yürütebiliyor musunuz? Yani insan e, insanları toplumun bütün katmanlarıyla ilişki içerisinde misiniz? Sivil toplum kuruluşlarıyla, muhtarlıklarla, diğer e, organizasyonlarla, ya nedir bunlar? E, işte sadece dernek değil, diğer bildiğiniz odalar, benzeri halkın çeşitli alanlarında Kızılay gibi önemli hizmet yapan kurumlarla e, ilişkiniz nasıl? Toplumun e, eğitiminde halkın bütün zamanlar içerisinde, halkın bütün katmanlarının beş yaşından ölüme kadar olan süre içerisinde eğitim ve sosyal faaliyetleriniz ve yerel demokrasinin e, hissettirilmesi bakımından neler yapıyorsunuz? Bir, bu kriterler çok önemli. Sonra uluslararası kardeş şehir ilişkilerinde durumunuz nedir? Dünyada kaç kardeş şehriniz var? Bunlarla kaç e, proje yaptınız, yapıyorsunuz? Yerel demokrasinin yaygınlaştırılması, geliştirilmesi ve uluslararası boyutta e, karşılıklı e, uygulanmasını takip etme noktasında neler yapıyorsunuz? Bu da çok önemli. Yine belediyeler olarak, belediye olarak e, yerel yönetim birlikleriyle, yani Türkiye'deki yerel yönetim birlikleri, Türkiye Belediyeler Birliği, Marmara Belediyeler Birliği, diğer birlikler, Boğaz'daki birlikler, ama onun ötesinde Dünya Belediyeler Birliği ile, işte Orta Doğu Akdeniz Belediyeler Birliği ile ve diğer belediyeleri ilgilendiren yerel demokrasinin savunulduğu sivil toplum kuruluşlarıyla olan ilişkileriniz nedir? Bunu da değerlendiriyorlar. Ondan sonra Avrupa Konseyi ile ilişkiniz nedir? Avrupa Konseyi ve Avrupa yerel yönetim, yerel demokrasi kültürünün yaygınlaştırılmasında Avrupa değerlerinin, Avrupa Konseyi değerlerinin, bu eşittir yerel yönetimler özellik şartı değerlerinin e, savunulmasında, yaygınlaştırılmasında, toplum katmanlarına aktarılmasında ne kadar e, gayret içerisindesiniz? Örneğin yerel yerel demokrasi haftası genelde Ekim-Kasım'da uygulanıyordu. Şimdi bütün yıl on iki ay boyunca uygulanıyor. Burada bile bir okulda bir okul sınıf başkanının sandık konularak seçim yapılarak yapılmasında belediye taraf oluyor mu? Yani belediyenin e, bu işle ilgili e, meclisleri var, çocuk meclisleri var. Çocuk meclislerinin gittiği okullar var. Okullarda çocuklar gerçekten demokrasiye ilk adım olarak kendi sınıflarındaki başkanlarını veya okul başkanlarını gerçek anlamda sandık koyarak e, seçebiliyorlar mı? Bunlara siz yerel demokrasi adına katkıda bulunabiliyor musunuz? Bunların hepsini raporlara bağlıyorsunuz. Tetkikler yapılıyor. Avrupa Konseyi'nin ilgili e, par, e, komisyonları tarafından bunlar eleniyor. Sonuçta bu e, dört büyük ödülü sırayla, ödüllere sırayla talip oluyorsunuz. Bu ödüllerin bu anlattığım anlamdaki kriterlerini komisyon inceliyor ve e, bu e, kriterleri doğru yerine getirmişseniz Avrupa Parlamentosu'ndan bu ödüller çıkıyor. Bizim son bir ödülümüz kaldı, Avrupa ödülü.
Hı hı.
Onu da, onu da bu sene müracaat edeceğiz ve bütün gücümüzle e, Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen dokuz yılında imza koymuş olduğu Avrupa Yerel Yönetim Özellik Şartlarını, e, Kopenhag kriterlerini, Roma Sözleşmesi gibi e, sözleşmelerden doğan yerel yönetim e, anlayışındaki batılılaşma, yerel yönetim anlayışının e, demokrasinin e, gelişmesi için e, tüm katmanlarda, tüm toplum katmanlarında yaygınlaştırılması, demokrasinin farkına vardırılması konusunda yapabileceğimiz ne varsa bunları yaparak bu ödülleri bugüne kadar dördünü topladık, bir tane kaldı. Bundan sonra da aynen bu çalışmalarımızı Çin'den, Kore'den Amerika'ya kadar olan kardeş şehirlerimizle birlikte kardeş şehir ilişkilerinde de yerel demokrasiyi alabildiğine koruyarak, yerel demokrasiyi alabildiğine uygulayarak hem kendimizi hazırlamak hem de hedef ödül almak değildir.
Evet.
Hedef imza koyduğumuz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında imza koymuş olduğumuz Avrupa Yerel Yönetim Özellik Şartı. Bu eşittir insan, evren, insan hakları evrensel beyannamesine uygun bir şarttır bu.
Hı hı.
Bunun ülkemizde, beldemizde, mahallemizde ne kadarını uygulayabiliriz? Biz bunun peşine düşmüş durumdayız. Bunun peşine düşmek durumundayız. Ödülü de verirlerse onu da yan tarafa koyarak e, bu da bizim çalışmalarımızın bir e, şeyidir, bir ödülüdür, bir mükafatımızdır diye de onu da tabii ki değerlendiririz.
Evet.
Olay tamamıyla bütün bu plaketlerin tamamının gerçek sebebi, anlamı siz yerel demokrasiyi ne kadar uyguluyorsunuz ulusal anlamda, uluslararası anlamda, hangi kurum ve kuruluşlarla, hangi belediye birlikleriyle uluslararası ve ulusal ve hangi kardeş şehirlerle, ki kardeş şehirler uluslararası olması lazım. Yerelden kendi ülkemiz sınırları içerisinde değil. Biz de uzun süreli belediye başkanı olduğum için e, tabii ki bizim biraz daha bu konulara zaman ayırdığımız ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ama Muammer Başkanım ve diğer ödül alan üç dört belediye başkanı arkadaşım daha var. Çiğli e, aklımda. Ondan sonra e, diğerini unuttum. Çiğli
Efeler Belediye Başkanı var başkanım.
E, kim vardı efendim?
Efeler, İzmir,
Efeler.
Efeler var. Tamam, yani bu sene bizimle beraber dört beş arkadaş daha e, kimi Avrupa e, bayrağı ödülünü aldı bizim.
İzmir toplamda beş belediyemiz, ikisi İstanbul'da,
Şey, evet.
Hı hı.
Beş
Çiğli
Çiğli, Çorlu var e, Sayın
belediye.
ve Çorlu.
Başkan. Yine ödül alanlar arasında.
Dolayısıyla Muammer Başkanım e, ödülün e, bizden sonraki ikinci büyük ödülü aldı. Diğer arkadaşlarımız da ilk ayak ödülü aldılar. Hepsini kutluyorum.
Evet.
Bunlar, bunlar güzel şeylerdir. Bunlar Avrupa Konseyi'nde Şişli Belediyesi'nin, Çiğli Belediyesi'nin, Büyükçekmece Belediyesi'nin dosyalarının olması bu ülke için bir artıdır. Bu belediyelerin yerel demokrasi anlayışlarını ortaya koyan resmi belgelerdir.
Evet.
Bu nedenle ne kadar çok...
Evet, aslında bu noktada e, Sayın Akgün, ben Sayın Keskin'e dönmek istiyorum.
Evet.
Çünkü e, Sayın Keskin, siz e, son seçimlerde belediye başkanı seçildiniz Şişli'ye. Şimdi birçok C H P'li belediye kazandı e, bu noktada ödül. Az önce de saydığınız gibi İzmir Çiğli, İzmir Çorlu, İzmir Selçuk belediyeleri de Avrupa diplomasına layık görüldü. Bu kadar kısa sürede Şişli Belediyesi olarak e, bu ödüle nasıl layık görüldünüz?
Evet.
Yani e, az önce Sayın Akgün'ün de saydığı birçok e, madde vardı. Örneğin yereldeki demokrasiden bahsetti. Muhtarlarla, alt birimlerle bağınız, iletişiminiz nasıl? E, bu kadar kısa sürede bu ödülü kazanmanın sırrı nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, biraz önce sevgili mevkidaşım Hasan Akgül arkadaşım söyledi. Bu sadece ödül almak için yapılan bir iş değil. Biz gerçekten yerel demokrasiyi bütün evreleriyle hayata geçirebilmenin koşullarını yaratmaya çalışıyoruz. Sonuçta biz kendi ilçemizdeki komşularımızla olan ilişkilerimiz, dünya milletleriyle olan ilişkilerimiz ve kardeş belediye başkanları bölgedeki halkla olan ilişkilerimiz, bunların her biri bir bütün olarak, tabii ki bu benim eserim değil tek başıma. Buradaki çalışma arkadaşlarım, Şişli'deki diğer sivil hareketler, demokrasiye gönül vermiş olan katmanlar, ee, ama en önemlisi Hasan Akgün arkadaşım bu konuda gerçekten uzun yıllar deneyimi olan, birikimi olan ve biz de onun yolunda devam ediyoruz. Ee, Şişli veya başka belediye başkanlarımız da ve ekipleri de bu konuya adaylar. Ee, en iyisini nasıl yaparızın peşindeyiz. Burada yerel demokrasiyi içselleştirmediyseniz buralardaki sadece ufak tefek rütuşlarla bu işleri başarma şansına sahip değilsiniz. Ben yaşamım boyunca da burada Şişli Belediyesi'ndeki çalışma arkadaşlarımla, özellikle Avrupa Birliği'nde, Asya'dan Avrupa'ya, bakın Kore ile kardeşiz biz, e, Seul'le, e, yani Almanya'da ya da Hollanda'da birçok şehirle kardeş şehiriz ve bunlarla içselleştirmişiz. Ben sürekli bu şehirlerin belediye başkanlarıyla interaktif olarak görüşmeler yapıyorum. Oradaki başarı hikayelerini de alıp kendi ülkemizde, kendi topraklarımızda bunu da hayata geçirip kendi vatandaşlarımızın da bundan yararlanmasını sağlamak. E buradaki büyük elçilikler, yani bizdeki işte İstanbul'daki konsolosluklar, başkonsoloslukların hepsiyle gerek kendi ilçemde gerek İstanbul'daki bütün konsolosluklarla Afrika'dan Avrupa'ya, Asya'dan Amerika'ya kadar birçok ülkeyle ortaklaşa o onların özel günlerinden alın da bizim kendi günlerimize kadar çok ciddi stratejik eylemler yapıyoruz. Mesela geçen dönem benim gelir gelmez yaptığım e, Bomonti Şişli'nin çok önemli bir semti var. İsviçre günleri yaptık ki e, bütün dünyada e, çok ses getirdi. Yani bunlar bir, bir tane etkenlerden bir tanesi. Ama en önemli etken yereldeki bütün katmanlarla olan demokratik ilişkilerimizdir. Ya bu eğer kendinize bunu e, önünüze koyduğunuz zaman başarı grafiği geliyor. Tabii ki bu bizim tek başımıza da aldığımız bir e, ödül değil. E, ödülden çok e, Şişli'de işte Hasan Başkan'ın bunun üçüncüsünü aldı. E, yani Büyükçekmece'yi gerçekten dünya şehri yapan bir arkadaşımız. E, biz de e, ben e, birinci yılını doldurduk.
Sağ olun. Sağ olun.
Zaten bir e, pandemi hengamesiyle üç aydır ondan uğraşıyoruz. Dolayısıyla e, her birimizin e, hem e, yereldeki belediye başkanlarıyla bunun hiçbir parti ayrımı da yapmadan ortaklaşa, çünkü birbiriyle de iç içe geçen e, eylemler ya da e, süreçleri yaşıyoruz. Burada e, şundan çok emin, net olarak söyleyebilirim ki Şişli'de yaşayan bütün sosyal katmanlarla veya diğer e, sivil örgütlerle ya da ülkelerin e, temsilcileriyle sık sık ilişkilerimizi e, yoğunlaştırdık. En önemlisini söyleyeyim. Örneğin Seul Belediye Başkanı ile bir kardeş şehirlimiz var. E, ikinci görüşmemi yaptım. En azından pandemide ne kadar başarı hikayesini ki dünyaya örnek gösterdiler. Birkaç örneğini biz burada Şişli'de uygulamaya çalıştık. E, ve ortak paydayı da artırdığımız için bunun biraz görünürlüğünü artırdık diyorum.
Evet. Evet, şimdi son sözlerinizi alacağım. Ee, az önce de sözünüzü bölmek istemedim. Ağzımdan Çiğli yerine Çorlu çıktı. Onu da düzeltmiş olayım.
Evet.
Evet, Efes Selçuk Çiğli Belediyeleri. Ee, bir de düzeltme yapmış olalım. Sayın Başkanlar, son cümlelerinizi alalım. Sayın Akgün, e, buyurun.
Ee, ben tekrar Şunu söyleyebilirim. Mesela Büyükçekmece'nin bu kadar fazla ödül almasında bir başka etken daha vardır. Arkadaşlarım da e, bizimle beraber çok e, bu anlamda çok e, yol alacaklarına inancım tam. E, Şişli, Çorlu, Çiğli, bunların hepsi sosyal belediyeciliği en iyi şekilde yapan ve de yeni belediye başkanlarımızla bir kısmı değişmedi. Yapacak olan ekipler olduğu için çok başarılı olacaklarına kesin inanıyorum. Çünkü bu, bu atmosferi tanıyorum. Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'ne yılda yetmiş ülke katılıyor. yirmi bir yıldan beri Avrupa Konseyi üyesi olduğum günden beri bu festival uluslararası boyutta bütün dünya tarafından tanındı. E, konsey toplantılarına gittiğimiz zaman yılda üç, dört, beş defa toplantıya gidiyoruz. O festival çok güzel olmuş başkan, harikaydı, bizim ekip de çok güzeldi. yirmi bir yılda biz bunu söyletebildik. Kültürel faaliyetlerinde, yerel demokrasilerin gelişmesinde ve karşılıklı yerel demokrasilerin birbirlerinden etkileşmesinde çok önemli katkı sağladığını uygulayıp gören belediye başkanıyım. Muhakkak Şişli'de, Çorlu'da, Çiğli'de diğer başkan arkadaşlarım da sosyal belediyeciliği doğru çıkartırken kültürel belediyeciliği de onun paralelinde götüreceklerdir.
Hı hı.
Çünkü halk bizden sadece kanal, yol, su, elektrik, çöp istemiyor. Aynı zamanda demokrasiyi yüceltmek, geliştirmek, so- kültürel faaliyetleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği çizgi, dediği onun sözlerinde saklı olan o çizgiye taşımak, uluslararası kültürel e, etkinlikleri de e, karşılıklı yürütmek de çok önem arz ediyor. Bunu da belirtmek istedim. Son sözüm sizin, K R T'nin, bizi izleyen herkesin, ulusumuzun, tüm İslam aleminin, hepimizin Ramazan bayramını kutluyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. K R T'ye de güzel yayınlar diliyorum.
Evet, peki e, Sayın Keskin, sizden de son cümlelerinizi alalım efendim.
Ben, ben de çok uzatmayayım. Sevgili Hasan Başkanım e, söyleyeceğimiz ortak paydada olduğumuz konuların çoğunu söyledi ama birkaç cümleyle ilave edeyim. Bizim e, başarı hikayemizden bir tanesi toplumcu belediyedir, sosyal belediyedir. Yani başkanımın söylediği gibi yol yapmakla belediye zaten asli görevidir. Ama sanatsal, kültürel ve sosyal alanda önemli işlere imza atmamız gerekiyor. Toplumun bütün ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmak ki ben de Şişli İstanbul'un merkez ilçelerinden biridir. Kültürün, sanatın başkenti olacak bir ilçedir. Dolayısıyla e, e, artık İstanbul'un bütün ilçeleri açısından, örneğin e, sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım Ekrem İmamoğlu, Beylikdüzü'ndeki yapmış olduğu, geçmiş yıllardaki yapmış olduğu kültürel, sanatsal etkinlikleri bugün e, sadece İstanbul'a değil, Türkiye'nin her yerine ve dünyaya örnek olan e, bir birçok sanatsal etkinlikler koymuştur. O yüzden artık ilişkilerimizde, insan ilişkilerimizin üzerinde de baktığınız zaman kültürel ve sanatsal ilişkiler çok öne çıkıyor. Bu açıdan da e, bizim gibi düşünen arkadaşlarımın temel şeyi toplumcu, sosyal ve halkla bütünleşen belediyecilik anlayışı ve bunun içerisinde de en önemli ayak kültürel alandır ki bu konuda da zaten e, başarı hikayesinde bizim de e, ilk defa böyle bir başarı hikayesine adımızı yazdırmamızda da kültürel, sanatsal anlamda çok önemli bir işlev üstlendiğimizi düşünüyorum. E, ben de e, K R T izleyicilerine, size e, ve e, tüm Türk halkının Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum ve ayrıca çok ciddi olarak da herkese sağlıklar diliyorum.
Peki, teşekkür ederiz Sayın Başkanlar. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin ve Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün yayın konuğumuzdu. Ee, Avrupa Konseyi'nin verdiği bazı ödüller var. İşte onlardan ikisi Şeref Bayrağı ve Şeref Plaketi ödüllerine layık görüldüler. Ee, bu konuyu konuştuk. Şimdi devam ediyoruz.